Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size Focus 1'lere hem teyp kumandası nasıl takılır hem de Android teybe multimedya ekrana uyumluluğu, yani direksiyon tuşları, kumanda tuşlarının çalışması için senkronizasyonu nasıl yapılır onu göstereceğim. Benim araç Ambiente 99 model olduğu için normalde şu kısımda 2000'lerde 2001 Ambiente'leri de var ama bende yok. Ben ikinci el aldım bunu. Burada yuvası var içeride. Buradan bir kesik açıp içine montajını yapacağım. Ama montajı yapmadan önce bir beraber bir deneyelim. Burada çalışacak mı çalışmayacak mı görelim. Ondan sonra montajını yapalım. Şimdi teybimizi sökmeye başlayalım. Şimdi teybimizi çıkarmaya başlayalım. Şöyle hafif çekerek. Zaten teybimizin montajı yaparken sadece yerine oturtmuştum ben bunu. Montaj videoları da vardı, bakabilirsiniz. Teybimizi yerinden yavaşça çekip çıkarıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bağlantılarımızı yapalım. Şimdi Android cihazda arkada K yazan kabloyu kolumuzun beyaz siyah olan tarafına şu şekilde bağlıyoruz. Kolumuzun kablosu normalde şu soket var burada. Soketi. Bunu birazdan direksiyonun olduğu yerde nasıl bağlantığını da göstereceğim. Diğer kablomuz şu K2 yazan. Şöyle göstereyim, üstünde K2 yazıyor. Bundan ekstra bir kablo daha çıkardım. İki kablo. Aslında tek olsa da olurdu. Kablom yetişmez diye iki kablo bağladım. K2'yi de diğer kabloya bağlıyoruz. Kahverengi sarı. K2'nin diğer kablosunu da şu arkada birazdan net göstereyim size. Eksi uca, teybin eksi ucuna şu şekilde bağladık. Şöyle göstereyim. Şurada teybimizin eksi ucu var. Ona bağladık. Bağlantılar anlaşılır oldu sanırım. Eğer anlamadıysanız sorabilirsiniz. Şimdi teybimizi bir deneyelim. Şöyle.
Arkadaşlar şimdi basıyoruz, çalışmıyor. Bunun için önce tuşların atanması lazım. Tuşlarımızı atarken de şu şekilde araç ayarlarında benim Navigold marka teypte SVC yazıyor. SVC'ye bastığımda herhangi bir tuş atamak için tamama basın diyor. Şimdi sıfırlayalım bunu. Ses kapamadan başlayalım. Evet, şu an oldu. Şimdi ses açmadan o da oldu. SRC kanal menüler arası geçiş. Onu da ortaya aldım. Kanal değiştirme üstte. Şimdi hepsi tamam. Radyomuzu açalım. Ses açmaya bastığımda bakın üstten alttan ses açılıyor. Ses kapama da aktif. Kanal değiştirmeye bastığımda kanal da değişiyor. Şimdi menüler arası geçiş yaptığımızda bakın burada müzik. Şu an müziğe geçti. Buradan videoya gelip bıraktığımda videoya geçiyor. Yani ortayı SRC'ye ayarladığınızda böyle oluyor. Şimdi videonun devamında kolumuzu nasıl montaj yapacağımızı gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kolu buradan çıkardım. Bağlantılarını yaptım. Şöyle göstereyim. Şu K1 K yazanı arkadaki kumanda kablosunun beyazına bağladım. Şu K2 yazan kahverengiyle eksi ucu birleştirip onu da kumandanın diğer kahverengi kablosuna bağladım. Burada bağlantı işimiz bitti. Şimdi teybimizi yerine yerleştirelim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Kolumuz şuraya takılacak. Buraya takabilmemiz için şurada bir delik açmamız lazım. Şurada kablosu hazır. Ford çekmiş. Yalnız kolu koymamış boş paket olduğu için. Ama şuradan baktığımızda kolun geleceği yer belli. Ben buradan bir delik açacağım şimdi. Daha sonra bunu yerine takıp montajı bitireceğiz. Bunu da sökmek için altında iki tane vidası var şöyle direksiyonun altında. İki tane vidayı çekip direksiyonu geriye kendinize doğru çektiğinizde rahatlıkla aşağı iniyor. Şimdi bunu indirdik. Şurayı bir delelim. Ondan sonra kolumuzun montajını yapalım. Şu kısmı deleceğiz tam karşıyı. Yeri hazır zaten.
Arkadaşlar şimdi işimizi görecek kadar deldik. Şöyle göstereyim. Hatta şunu da kolu da şöyle göstereyim. Tam yerine güzelce oturuyor. Şu şekilde. Şimdi yerine takalım. Arkadaşlar kolu montajını yaptım. Şimdi kola bastığımızda sesimiz artıyor, azalıyor. Buradan kanal geçişleri var. Şu an radyoya geçecek. Radyoda kanal değiştirme aktif. Yani kolumuz gayet güzel oldu. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.